Ne çeksene?
Ömer Bey, mangala geldiniz. Burayı biraz anlatır mısınız?
Burayı şöyle anlatayım. Bazı arkadaşlar hep bu dolar dolar diyor da 7,5 dolar.
Yani tamamı buranın 7,5 dolar mı?
Buranın değil. Koymanın maliyeti 7,5 dolar. Şimdi biz bunları yatırdık. Koymazsak gidip alıp geleceğiz yine aynısından. Kalkınca ödeyeceğimiz para 7,5 dolar.
Anladım. Yani sınırsız bir şeyde gidip geri gelip alabiliyoruz değil mi? Doğru mudur?
Valla patlayasıya çatlayasıya kadar alabilirsin.
<laughs>
Bir de gösterelim. Yağımız tereyağı. Halis mulis tereyağı.
Tereyağı mı bu?
Tabii.
Çok güzelmiş.
Bak bamya şey var. Börülce var. Siyah fasulye var. Pilav var. Bu ekmek niyetine. Hemşerim deniz ürünlerinden aldı geldi.